Fırat'ın her cismin ağırlığını olduğundan 1.2 kilo daha fazla tartan bozuk bir baskülü vardır. Fırat eşit bölmelere ayrılmış göstergesi bulunan bu baskülde tartıldığında gösterge aşağıdaki gibi olmaktadır. Buna göre Fırat'ın gerçek ağırlığı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bize. Şimdi bakalım 75'ten 80'e kaç kilo var arkadaşlar? 5 kilo var. Peki kaç bölmeye ayırmışlar, sayalım mı? 1, 2, 3, 4 bölme. O zaman 5'i 4'e bölersek her bir bölmenin aralığını ne yapabiliriz? Bulabiliriz değil mi? Peki 5'i 4'e bölünce ne gelir? 1 kere var desek 4 kaldı. Şuraya bir 0 koysak, buraya bir virgül koysak 2 kere var 8, 2, 20'de 4, 5 mi? 1.25 gelecek, öyle değil mi? Ya da burayı ne yapardık? 25 ile genişletirdik. 125 bölü 100'den de 1.25'i bulurduk. Demek ki her bir bölme arası 1.25. Peki buradan buraya kaç bölme var? 3 bölme var. O zaman 1.25 3 ile çarparsam kaç geliyor burası? 3,75. O zaman 75'in üzerine 3,75 eklersek bizim Fırat'ın ağırlığı 78.75 kiloymuş. Bu basküle göre. Ama bu baskülün de bir özelliği var. Fazla tartıyor. O zaman o fazlalığı hemen çıkartalım 1.2'yi. Ya da 1.2 ne demek? 1.20 demek değil mi? Çıkartırsak 5, 5, 7, 7 mi? Demek ki Fırat'ın gerçekte olan ağırlığı 77.55 kilo. Yani aradığımız cevap B şıkkı.